Merhabalar. Kitabıma ismini veren Canım Can şiirimle başlamak istiyorum. Ne zaman hayalin aklıma düşse, gözlerin kayıyor yıldız yıldız. Perde çekili gözlerime her gökkuşağının ardından sen doğuyorsun yalnız. Yüreğime sevda ateşi oluyorsun. Sönmeyecek meşalemsin içime yayılan, sıcağıyla buzları eriten güneşin yüreğisin sanki. Beni yakan, delirten, söyle nesin sen? Kaybolmuş yollarımda kuzey yıldızı oluyorsun. Gözlerime doluyorsun inceden inceden. Başlıyor hızlı hızlı atmaya kalbim, volkan gibi patlıyor içim, derinden derinden. Konuşacakmış gibi sana fırlıyor ok gibi gövdemden. Takatim kesiliyor, nutkum tutuluyor, deliriyorum sevinçten, niye böyleyim ben? Her seher yağarsın, sel olur taşarsın duygulardan, hislerden. Sanki kopmuş bir parçasın bedenimden. Hiç bitmeyen rüyalarım var. Medet umarım şehla bakan güvercin gözlerinden. Kuytuların yalnızlığı içinde bocalayan kelimelerimden tüten sen. Hayalinin gittiği yerlerde ruhum seni arar oldu. Gel vazgeçelim tüm geçmişten, anıların harabelerinden. Bir avuç yağmur sen at, bir avuç can suyu ben. Bahara cemre düşürmezler canı ateşe verip gidenler. Ama biz doğduk yeniden, içi korlu küllerimizden. Hadi sevdam, haydi canım can, artık gidelim bu ellerden. Tek çare yalnız seni beklemek mi? Gecelerde, gündüzlerde gözlerimin renkleri soldu. Acıları kaldı yüreğimin dibinde, loş odamın duvarlarında gezinirsin. Bir tutam hayaline tutunurum. Şimdi perişanım bir bilmezin izinde. Yarına umudum yeşillensin diye gezinir ellerim yutkunarak saç tellerinin yorgun denizinde. Duygulu duygulu bakışlarının gölgesinde, gönlümdeki kışın buz kesen ayrılık gecelerinde üstüme yorgan diye seni örtünen ben. Ey hasreti yüreğinde ditmeyen, bitmeyen nalan. Fedadır sana bu fani tendeki baki can. Yarim deyince dudaklarımdan damlar aşk şerbeti ballı bana sunulan sen. A bu hayattır hayalde bile olsa o tatlı bu sen. Fani dünyadan çıkan, aşkı beka istese de mülkü Senin için cünun, deli divane, fani, çölündeki Leyla benim ben. Yoktur aşıklara ayrılmak. Vuslat olsa da dahi ebette, tenler ayrılır, canlar ayrılmaz dünya denen şu muhabbette. İyi bak bana, damarlarındaki kanım kan, seni yaşatmak minnetim, ben doğmadan gelen ruh. Ey aşk, ey canım can, ah bir ruhumdan üflesen. Seni vasfedemez ne türküler ne şiirler, ne de koklayamadığım o tenin. Hak'tan dileğim aşıklar vuslata ersin, didara gam değmesin. Beka bulsun tüm faniler, ben ki firaktan elem taşımam sana. İçten içe aşkını yaşarım, sana canım can derim. Neredesin ey can, neredesin? Bak sana duada ellerim, canıma can almaya gelsen. Ah bir gelsen neredeysen, canımda can tükenmeden. Ah bir gelsen, canımda can tükenmeden.
Merhaba, İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de Bir Yazar Bir Eser programının bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Şükran Güneş. Canım Can, Güneşçe Şiirler adlı şiir kitabıyla bizimle birlikte bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. İyiyim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Biz de iyiyiz. Programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Şeref duydum. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun. Çok güzel bir şiirinizle başladık, kitabınıza adını veren şiirinizle. İzleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kimdir Şükran Güneş?
Şükran Güneş çok çocuklu bir ailenin en büyüğü. 12 kardeşiz. 59 doğumluyum. Gaziantep'te doğdum. Babamın memuriyeti dolayısıyla birçok ilde dolaştık. Benim de tahsil hayatım 4-5 ayrı ayrı ilde geçti. En son Kilis Öğretmen Okulu mezunuyum. 76 mezunuyum. 7-8 sene kadar öğretmenlik hayatım oldu. Daha sonra Orman Bakanlığı Anaokulu öğretmenliğinden sonra masa başını tercih ettim bir istifa sonrası rahatsızlığım nedeniyle.
Hı hı.
Şiir tutkusu bende öğretmen okulu yıllarından beri, bir de ailenin en büyüğü oluşum dolayısıyla işte kardeşlerime çalıştırırken, işte zamanında 23 Nisan şiirleri yazarken, anneye babaya, kardeşlere şiirler yazarken, doğaya yazarken oluştu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tutku bende gitgide gelişti. Kendi kendime işte karalamaya başladım diyeyim. Daha oluşturmaya ileriki yıllarda tabii ki işte şiir teknikleri, nasıl şiir yazılır veyahut da hani hece vezni mi veya serbest stil mi derken
Hı hı.
Ben genelde şiirlerime serbest olarak başlamıştım, serbest şiirlerle.
Hı hı.
Daha sonra gazellere çok heves ettim. Onun üzerinde epey bir çalışmalarım oldu. Öyle ağırlık veriyorum hala da.
Çok güzel.
Gazellerden oluşan bir şiir kitabı çıkartmaya niyetliyim.
Hı hı.
Onun işte hazırlıklarını yapıyorum. Araştırmalarımı ona göre yapıyorum. Çok okurum, okumadığım günü yok sayan bir insanım.
Evet.
Bu şekilde bugüne kadar geldim. Canım Can benim hayatımda tutkularımın ilk kitabı.
Evet.
Çok kıymetli benim yanımda.
Hı hı.
Bir ön sözü yazarken dahi titreyerek yazdım.
Çok güzel.
Ağlayarak yazdım bazı yerlerinde. Bu kitabımı çıkartmakta bana yardımcı olan tüm dostlarıma, özellikle Ahmet Yağmur hocamın editörlüğü için kıymetli dostlarıma ve şiirlerime sahip çıkan, beni yüreklendiren Facebook'taki sayfa arkadaşlarıma binlerce kere teşekkür ederim.
Peki izleyicilerimize biraz şiir kitabınızı yayınlamadan önce nerelerde şiirlerinizin yayınlandığından bahsedelim. Geçen bölümümüzde de Ahmet Yağmur Beyefendi'yi konuk etmiştik. Siz de az önce bahsettiniz, editörlüğümü yaptı dediniz. Onunla birlikte bazı antolojilerde yer almışsınız. Bekir Abi dergisinde şiirleriniz yayınlanmış.
Evet. Bekir Abi dergisinde yaklaşık bir yıldır, 3 ayda bir çıkan bir dergi.
Hı hı.
Hemen hemen bir kocaman kitap dergi deyip geçmemek lazım.
Hı hı.
Çok mutluyum Bekir Abi dergisiyle birlikte yol almaktan.
Hı hı.
Genellikle şiirlerimiz yayınlanıyor.
Hı hı.
Her sayısında yer veriliyorum. Daha önce de 7-8 tane antoloji oldu bir yıl içerisinde çıkartmış bulunduğum. En son Korona Tufan Antolojisi olarak çıktı.
Hı hı.
Virüs belası başımıza geldiğinden beri korona ile alakalı şiirlerin bulunduğu bir antolojiydi.
Hı hı. Hı hı.
Antalya'dan çıktı. Gonca Aydemir arkadaşımızın editörlüğünde gerçekleşti.
Hı hı. Hı hı.
Türk Dünyası, Türk Seçkisi antolojilerim var.
Evet. Bunların içinde şiirleriniz var.
Düş Zengini ve Cender antolojisi var. 2 tane daha dokunuş çıktı.
Hı hı.
Elime geçmedi henüz. Kitabım Artshop Yayıncılık'tan çıktı. İstanbul'dan.
Hı hı.
Sayın Vedat Akdamar ve sevgili eşleri Şenay Varlıoğlu Akdamar tarafından gerçekleştirildi yayımcılığı. Sağ olsunlar, var olsunlar, yüreklendirdiler.
Hı hı.
Kapak resmi de onlara aittir. Ahmet Hocam'la birlikte gerçekleştirdiler.
Hı hı.
Mutlu olduğum bir olay, tutkularımın ilki, sahiplendim. Ama işte maalesef ki korona tufanına uğradık. <laughs> Böyle biraz ağır yol alıyor ama iyi gidiyor.
Olsun. Şimdi bundan sonra hem okunacak, İzleyicilerimiz takip edecekler. Zaten sosyal medyadan da takip ediyorlar.
Evet.
Sizi Bekir Abi dergisinden takip edecekler. Antolojilerinize ulaşabilirler internetten.
Evet, radyolarda yayınlandı.
Hı hı.
Şiirlerim genellikle yaklaşık 9-10 ay bir yıl süresiyle Mavi Eylül'de yayınlandı.
Hı hı.
Yerel gazetelerde yer verildi. Birçok defalar Çorum gazetelerinde. Geçtiğimiz ay Hürriyet Gazetesi ve Milliyet Gazetesi röportajla yer verdi.
Hı hı.
Akdeniz Ekin'de yer aldım. Böyle böyle bir yıl içerisinde, 1,5 yıl içerisinde epey bir yol kat etti.
Evet, bayağı yol aldınız.
Bunlar 1,5 yıldır.
Hı hı. Peki bir tane okuyalım mı bu Bekir Abi dergisinin içinden?
Olur, okuyayım. Bekir Abi dergisinin son sayısıydı.
Hı hı. Haziran mı?
Kasım ayına da denk gelmesi dolayısıyla Atay'a yer verilen kapak resminde 41 olması lazım. Güller döktüm başına. Ben eskiden hislerimi aşk sanıp sürdürmüşüm. Meğerse ne çok aldanıp bu canı üzdürmüşüm. Aklım başıma gelende gördüm aşkta hüsranı. Zavallıymış ağzım dilim, susları gömdürmüşüm. Derde kalpten ağlayarak dökmüş kanlı yaşları, yüreğimi mühürleyip lepleri büzdürmüşüm. Gecelerim hezeyanmış, kara saplanmış gündüz, ruhumu hicrana bozmuş, şiire dizdirmişim. Oysa gerçek aşk denizi özde bir umman imiş, o gözlere dalınca ben ferimi yüzdürmüşüm. Şimdi yan dedim gönüle, erdin aşkta kemale, vuslat bayrağımı açıp göğünde süzdürmüşüm. Artık gam yemem ölsem de, aşkın ahuzarından, kalbim bıraktım eline, gamzemi güldürmüşüm. Ol saadet canım canda, ben pembe güller açtım. Derip derip o bülbülün başına döktürmüşüm.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nefesinize sağlık, kaleminize sağlık. Peki, şimdi kitabın içindeki şiirlerin Türlerinden birazcık bahsedelim, şekil özelliklerinden, işte içeriklerinden, konularından.
Hece olarak da yazıyorum.
Hı hı.
Hece vezniyle de yazıyorum. Koşma türünü de seviyorum yazmayı.
Hı hı.
Manilere bir ara heveslendim.
Hı hı.
Akrostik şiirleri denemeyi çok seviyorum. Özellikle beyit olarak gazelleri daha çok tercih eder oldum bu son bir yıl içinde.
Hı hı.
Bu şekilde vallahi o anda kalem ne derse, serbest derse serbestten başlıyorum. Gazel olunca gazelden, bazen bir kelime bile insana upuzun bir şiir yazdırabiliyor. Genelde şiirlerimin boyutları benim çok uzun.
Hı hı.
Böyle kısacık minicik bir şiir hiç hayatta yazamadım. Ona da işte uzun soluklu şair adını taktı birçok arkadaşım. Kestirmeden gidemiyorum. Kalem ne zaman dur derse o zaman duruyorum. Biliyorsunuz ki Burcu Hanım, edebiyat öyle geniş bir alan ki, hele ki şiir sonsuzluk diyorum ben ucuna.
Hı hı. Hı hı.
Düş alemi, his alemi, içinde kendisini tutukluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir anda salıveriyor kalem kendini özgürlüğe.
Hı hı.
Benim kalemim başlayınca ne zaman noktayı koyarsa o zaman susturuyorum. O konuda alıştı artık okurlarım. Valla takipteler, takipte olanlar da bir iki gün ses çıkmazsa benden neredesin diyorlar. O da çok mutlu ediyor beni.
Merak ediyorlar, evet, takip ediyorlar. O zaman burada karma şiirler var.
Karma.
Hem konu bakımından hem biçim bakımından.
Karma, evet. Genelde aşk şiirleri olarak başladım Canım Can'la.
Hı hı.
Toplumsal şiirlerinde genellikle işte bulunduğumuz coğrafyada küçük gelinler konusunu, kızların okuması gerektiği konusunu çok işledim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte şiddet mağduru kadınların
Hı hı.
ve işte toplumda kanayan birçok yaramız var, madenciler konusunu işledim.
Hı hı.
Bu gibi birçok konuyu ele aldım.
Hı hı.
Onu bu kitapta sadece iki şiirle değerlendirdim.
Hı hı.
Aşk şiirlerine çok yoğunluk verdiğim için bu kitapta da aşk şiirleri, Aşkın Kadını ismini de takmışlar <laughs> farkında olmadan.
Hı hı.
Malzeme çok Türkiye'de, ne ararsanız var.
Evet, evet.
Özellikle insan konusunu işlenecek konu çok fazla.
İşlenecek konumuz çok, evet.
İnsani konular çok daha elzem tabii, aşktan da üstün bence.
Evet, şu sıralar özellikle.
Evet.
Peki hangisinden okuyalım? Canım Can'dan mı okuyalım yoksa antolojilerden bir tanesinden mi? Sanki şunun renkleri beni çok cezbediyor.
Antolojilerdekiler
Bunun için okuyalım. Düş Zengini Şiirler, Mısralardaki Öyküm Şiir Antolojisi.
olur. Olur. Orada
Sanıyorum o da alfabetik sıraya göreydi, değil mi?
alfabetik sıraya göre şey olunca en sonlarda oluyorum. Şuralarda olmalı.
Mesela burada Cemali Güzel'i okuyabilirim. O da çok sevdiğim bir şiir.
Tamam.
Dilde gamı dur eyleme, sev güzeli güzel. Ne olur bir lahzacık tebessüm, ey cemali özde güzel. Hayalinle gezdim gam illerinde, ahularla binizar bir bakış kıl gönlüme. Canım yoluna feda, cemali gözde güzel. Bir anı mücerret tecella kıl gönlüme, yürürüm hazin hazin. Varırsam ben kapına düşünmeden buyur et, cemali harda güzel. Ben bir hazana düştüm, savruldum gazel gazel. Birden sardı alevin, seninle yanmak güzel. Aşk yurduna varınca seni buldum karşımda, ey cemali canda güzel. Kayboldu benliğim fikrim o deryanın içinde. Gözüne daldım derin derin. Ruhumu tarar gibi saçlarında ellerin. Al beni, her şeyim senin, bu hayat aşkta güzel. Gönlüm gamı kederde, hasretin ya öldürür, ya ondurur bezmi eleste. Sev beni, al içine. Ben güfteyim, sen beste. Gönlüm sana vuruldu, cemali canda güzel. Pervaneyim gölün çölünde, bir serapta sen kıl, o tenin çölden güzel. Aşık aşkı bulunca gönlümüz meşkte olur. Sebilinle sönerim, ey cemali sudan güzel. Zaten yandım külüm can, hayalin savursun beni. Közlerim toz bulutu, bak göklerim bir ezel. Bir sana öksüzüm, bir sana hasret, bir nefes gibi sana mecburum. Ölmek için teninde neredeysen durma gel. Ben aşiyan bülbülüm, cemalin gülden de güzel.
Çok güzel. Divan şiiri tadında olmuş. Çok hoş olmuş.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Peki bundan sonraki çalışmalardan bahsedelim. Şu an yaptığınız, bundan sonraki kitap projesi.
Bundan sonra iki tane kitabım var şu anda hazırlıkta.
Hı hı.
Bitmek üzere. Birisi bitti.
Hı hı.
İkisini birden aynı anda yayına vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Herhalde önümüzdeki ay artık basımdan çıkar. Erdal isminde bir şiir kitabım var.
Hı hı.
Bir de Sevdahanem diye bir şiir kitabım seri halinde çıkacak.
Hı hı.
O Sevdahanem 1, 2, 3 gibi düşünüyorum.
Oo, çok güzel.
Onun içinde işte gazeller olacak.
Hı hı.
Tamamen gazel. Sosyal içerikli şiirlerim de gene o şekilde devam edecek. Böyle Bekir Abi dergisiyle devam, yola devam.
Hı hı.
Daha ne yaparız? Bir Dolunay antolojimiz çıkmak üzere. O da çok güzel bir antoloji oldu. Yurt dışına çevirileri yapılacak onun.
Hı hı. Hı hı.
İşte radyolarla <laughs> devam ediyorum. Gazeteler de çıkıyor. Kilis gazetesinde çıkıyor.
Hı hı.
Çorum gazetesinde gene devam ediyor. Bu şekilde işte bir aralayacağız artık yani.
Evet, üretmeye devam diyorsunuz.
Üretmeye devam. Ben çünkü şiir yazmadığım zaman bazı zamanlarda işte böyle hani ilham gecikiyor.
Hı hı.
Bir duraksama dönemi oluyor. O günleri gerçekten hayatta yok sayıyorum. O kadar büyük bir tutku.
Hı. Evet.
Yazdıkça açılıyorum, yazdıkça seviniyorum, yazdıkça içim boşalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Okurlara bir şeyler vermek adına da çok mutlu oluyorum. İlk göz ağrım inşallah arkası gelir.
Evet, evet. Bekliyoruz lütfen. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Programımızı kapatmadan önce izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Vallahi vermek istediğim mesaj, lütfen kitap alın, kitap okuyun. Kitap en yakın dosttur insana. Hayatta birçok zorluğu, badireyi inanın ki en sevgili dostunuz olan kitaptan alacağınız bilgilerle, alacağınız ışıkla kat edeceksiniz. Kitaptan başka bir şey önermiyorum şu anda. Sağlıcakla kalınız.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, İstediği Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan Wom TV'de Bir Yazar Bir Eser programının bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Hoşça kalın, Wom TV'de kalın.